Bir hayal olması lazım. Neticede 42 yaşındaydı babam AGT'yi kurduğunda ve bir hayali vardı. O hayalle başladı. Riske attı tüm kazandığını, rahat bir hayat yaşamak varken. Çok takdir ediyorum bu yönünü. Ve şanslıyız ki frene basan değil, gaza basan bir yaş almış insan var önümüzde. Yoksa düşünsenize, hani bu yaştan sonra borca sokmayın beni çocuklar dese atabilir misiniz adım? Çok da insani bir şey söylemiş olur. Tam tersine risk alan bir yönetim kurulu başkanı var. Hatta bazen diyorum, bu karar çok riskli değil mi baba diyorum. Riski sevmeyen kahvede okey oynasın oğlum diyor. Sanayici olmaz ki ondan diyor. Hesaplanabilir, ölçülebilir risk ama bu riski alıyor. Hayal kurmakta dikkat etmemiz gereken şu, hayal aleminde yaşamakla hayal kurmak çok farklı şeyler. Hayal kurmak bilimsel bir şey ve üç aşaması var. Bir hayaliniz olmalı, sonra onu çok iyi projelendirmelisiniz ve girişimde bulunmalısınız. Hayaliniz olması bir işe yaramaz, projelendirmezseniz. İkisini yaptınız, girişimde bulunmadınız, yine bir işe yaramaz. Kafanızda bir hayal olarak kalır. Türkiye'de en çok yapılan hata, hayal kuruluyor ve girişimde bulunuyor. Proje yok arada. Ve olmuyor tabii. Bu üç adım yapıldığında hayal kurmanın neticeleri de muhteşem oluyor. Sektörümüzün çok büyük bir şansı var. Türkiye ekonomisi, dünya ekonomisinin binde 8'i ile %1'i arasında bir büyüklüğe sahip. Birçok ülke daha aşağıda. Bu küçük bir büyüklük değil, öncelikle %1. Çok büyük de değil tabii ki. Fakat bizim sektörümüz, dünyadaki sektörümüzün %10'una sahip. Bu müthiş bir şey. Tüm dünyada Türkiye konuşuluyor bizim sektörümüzde. Her sektörde böyle bir şans yok. Nereye giderseniz gidin Türkiye biniliyor. Çünkü dünyada satılan parkenin %10'u Türkiye'de üretiliyor. Dünyada satılan medefenin ve yonga levhanın %10'u Türkiye'de üretiliyor. Çok büyük bir rakam %10. Bu bizim çok büyük bir şansımız. Bu bizim sektörümüzün çok önünün açık olduğunu gösteriyor. Koca dünya önümüzde ve Türkiye genç, dinamik bir ülke. Hızlı büyüyor. Onun için bir sonraki yatırımı planlamaya hemen başlıyoruz. Biri devreye alınır alınmaz. Çok büyük şans. Çok iyi bir sektördeyiz. Bazen soruyorlar farklı bir sektöre girmeyi düşünmüyor musunuz diye. Düşünmüyoruz. Çünkü önü tıkalı değil ki. Bu sektörde yapılacak daha çok iş var. Eğer tıkalı olsaydı düşünürdük. Öyle bir ön yargımız yok. Ama yapacak çok işimiz var bu sektörde.